Başına geldi ki geri gelemez.
İsrail'in Gazze şeridindeki hastaneye düzenlediği saldırının ardından binlerce kişi hayatını kaybederken Kastamonuların Filistin'e destekleri de sürüyor. Kentte sivil toplum kuruluşları tarafından oluşturulan Milli İrade Platformu'yla belediye öncülüğünde Büyük Filistin yürüyüşü düzenlendi.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Kışla Parkı'nda toplanarak yürüyüşe geçen binlerce kişi İsrail'i lanetlerken Filistin'e destek verdi. Yürüyüş Cumhuriyet Meydanı'nda Şehit Şerife Bacı ve Atatürk Anıtı önünde son buldu. Yürüyüş, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle yapılan duanın ardından da sona erdi.
Miracın şehri Kudüs uğruna yerle bir edilen Gazze uğrumuz ile Bedir ve Uhud şehitleriyle beraber haşreyle.
Amin.
Cennet ve cemalinle müşerref Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, bugün Filistin ve Gazze başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulm. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik lütfeyle.
Amin.
Ülkemizin birlik ve mayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara nasip eyle.
Yürüyüşün ardından açıklama yapan Belediye Başkanı Rahmi Galip Vidinlioğlu şunları söyledi.
Biz gittiği her yere merhameti getirmiş, adaleti getirmiş, şefkati getirmiş bir milletiz. Ve gittiğimiz her yerde de insanların yaşam haklarına hep saygılı olmuşuz. İnançlarında hür bırakmışız. Herkes ibadetini de hangi mezhepten, hangi meşrepten, hangi dinden olursa olsun rahatlıkla ifa edebilmiş. Tabi bu anlamda hiçbir şey insanların yaşama hakkından daha üstün değil. Biz ki düşmana korku, mazluma güven vermiş bir milletin mensuplarıyız. Yıllar yılı da hem yüce dinimize hem de bütün insanlığa örnek teşkil etmişiz. Bu anlamda tabii yapılan bu zulüm kabul edilir bir zulüm değil. Farklı farklı sesler dile getiriliyor. Farklı farklı mecralarda farklı konular gündeme getiriliyor ama sebep her ne olursa olsun Bu Filistin ve İsrail arasındaki savaş nasıl başlamış olursa olsun hiçbir şey sivil insanların ölümünün, çocukların ölümünün gerekçesi olamaz. Hastaneleri bombalamanın, hastaların, çocukların ölümünün sorumlusu olamaz. Dolayısıyla elbette ki bu nereden olursa olsun, bu sadece bizim dinimize mensup insanlar için değil, bütün insanlar için geçerli. Çünkü biz yaratılanı yaradandan ötürü seven bir milletiz.
Hizmet İş Sendikası Batı Karadeniz Şube Başkanlığı Filistin Kudüs Destek Sendikal Dayanışma Komitesi Başkanı Zühre Çemekoğlu ise İsrail'i şu sözlerle kınadı.
İbadet eden, namaza duran Müslümanlara plastik mermilerle, gaz bombalarıyla saldırıyor. Türkiye ve Türk halkı her zaman olduğu gibi susan, susturulan insanlığın vicdanı olmaya devam edecektir. Yüreklerimiz bütün mazlumlarla, vahşete maruz kalan Filistin ve Gazze halkıyla birlikte atıyor. Dünya İsrail'e karşı çaresiz değil. Ey peygamberlerin ayak izleriyle dolu Kudüs! Sen Kudüs-ü şerifsin, sen şereflisin. Seni çiğnetmeyeceğiz, seni yalnız bırakmayacağız.